Nasıl ya?
Ne oldu?
Telefon karışmış herhalde.
Kimle?
Bade. Dur arayayım.
Ay ben de sen arayınca böyle fark ettim biliyor musun? Ya bu aralar kafam gidik de kusura bakma.
Sorun değil. Neredesin? Gelelim telefonları değiştirelim.
Sizin mekandayım.
Tamam, yarım saat oradayız.
Tamamdır.
Hadi bizim mekana.
Var mısın bir de?
Yok, kapanın.
Yiyor mu? Yiyor mu? Ha?
Ya çok teşekkür ederim gerçekten. Sen de zahmet ettin buralara kadar geldin.
Önemli değil. Ben kaçayım o zaman.
Ali, şey bir şey soracağım sana yani bir şey var.
Ne gibi bir şey?
Yani aslında çok <laughs> saçma bir şey. Ama nasıl söylesem bilmiyorum şu an. Bir çocuk var. Tamam mı? Böyle iki yıllık sevgilisinden ayrılmış. İşte bizim kızlar da bizi yakıştırıyorlar, böyle aramızı falan yapmaya çalışıyorlar. Böyle darladılar beni. Ama ben de istemiyorum. Ya sevgilim var dedim. Onlar da böyle kim kim falan böyle üstüme falan geldiler. Ben de böyle, bayağı böyle panik yaptım.
Ali dedin.
Evet. Ya bak bir, birkaç gün, birkaç gün yakın davranırız. Onların da böyle kafası rahat eder. Sonra da ayrıldık deriz. Ali lütfen bak biterim ben. Gerçekten biterim. Yanlış anlar falan diyorsan çetebilsin, sıkıntı yok.
Peki. Ama sadece birkaç günlüğüne.
Söz. Sadece birkaç gün. Oh. Ali, son bir şey sorsam kızacaksın ama sormasam da olmaz.
Neymiş?
Niye o kız? Yani o tuhaf kız.
Tuhaf olan o değil. Sensin. Senin gibiler.
Yani şimdi o güzel diyorsun.
Şimdi, dün, yarın. Otuzlar. Kim güzel? Balık etli, kıvırcık saçlı kadınlar.
Doksanlar. Zayıf, uzun saçlı kadınlar.
Yani?
Yani. Belki de şu an güzelliğin yıllar sonra kimseye güzel gelmeyecek. Hatta belki de çirkin gelecek. Ama yaprak, yaprağın zamanı, modası yok. Yaprak olduğu gibi. Canı nasıl istiyorsa. Öyle konuşuyor, öyle giyiniyor. Ne gelirse. İki tabak mantıyı tek nefeste gömerken bile güzel. Sıkılınca halıda yuvarlanırken bile güzel. Bazen benim pantolonlarımdan bir tanesini giyiyor. Öylesine. Sırf canı istedi diye. Yine güzel. Nezle olduğunda burnunu çeke çeke konuşuyor. Yine güzel. Küfrediyor, saydırıyor, yine güzel. Sinirleniyor güzel. Ağlıyor güzel. Olduğu gibi yaprak. Tuhaf değil, güzel. Bana herkesten güzel. Yeterli mi?
Görüşürüz yarın.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.